Arkadaşlar merhaba, ben Tarık. This War of Mine serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 14. günün gecesinde markete gitmiştik ve 4 tane kırık pompalı bulmuştuk. Ve bayağı iyi eşyalar bulmuştuk. 15. gündeyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım baskın yememişizdir. Yememişiz. Güzel. Marco sen... Ha, Bruno çok açmış. Very hungry mi oldun? Tamam, sen şunun iki yemeği. Suyumuz kaç tane var? 19. Sen yat abi. Kahve içiyor. We need to make. Tamam, ben herkese yetecek kadar yemek bulacağım. Gördüğünüz gibi ellemedim. Kendi kendine gidip oturdu ve kahvesini içti. Normalde oturtturduğunuz zaman içmez. Hemen şuradan bir yemek yapalım. Gel bakalım. Şimdi biz bayağı iyi eşyalar bulmuştuk. 4 tane kırık pompalı var. Onun haricinde burayı geliştirebiliyor muyuz? 2 tane yok. Allah Allah. 2 tane olmadığı için maalesef geliştiremiyoruz. Pompalıları tamir edebiliriz ama. Oo, 7 istiyor silah parçasından. Silah parçası da lazım bize. Başka ne yapabiliriz ki? Farklı bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü orayı ne kadar geciktirirsek mermiyi de o kadar geç yaparız. Aslında kapıyı da yapabiliyoruz. Yani ilk önce Metal Workshop'u geliştirmemle gerekiyor. Yaptın mı yemek? Tam işte doydun, hala konuşuyorsun ya.
Umarım bir şehirden giderim falan diyor. Hala üzgün yalnız bunlar. Aha. Biri geldi. Merhaba. Yardım edin diyor. Tabii ki de. Seve seve. Seve seve yardım ederim. Çünkü bunlar set dışında düzelirler. Yardım ettik. Diyor ki biz diyor komşularımıza yardım etmeliyiz diyor. Çünkü diyor aynı şeyi onlar da bizim için yapar diyor. Hala set. Madem öyle diyorsun niye hala üzgünsün Marco? Sigara 7 tane var. Radyoya bakalım. Yeni bir haber yok. Kalktın mı Marco? Sen şöyle dur. Sen konserveye. Konserveye gelirlerse alırlar. Hala üzgün ya. Ya neden üzgün anlamıyorum. Ben seni bırakayım. Kitap oku ya. Sen gel bakayım. Bruno'muz maşallah hiçbir sorunu yok. Sıkıntısız. Şimdi bize materyal lazım. Gece olmadan bir filtre takalım. Geldiğimizde suyumuz hazır olsun.
Hı. Otur. Aç kitabını oku bakalım. Belki moralin düzelir. Sanmam ama. Şimdi 5 tane kaldı. Şimdi 5 tane bu lazım. Parça çok istiyor ya. 10 tane parça istiyor. Bayağı fazla. Şimdi bundan sonra kapıyı yapacağız. Kapı için de gene 30 tane materyal lazım. Neyse bakalım. Günü bitirelim. Katya zaten yardıma gitti. Yarın gelir. Marco senle dışarı çıkalım. Hatta Marco'yla marketteki son kalan eşyaları alalım. Bruno da evi savunsun. Garaj açılsa bir taktik göstereceğim de size. Garaj açılmıyor. Garajda arka taraftan girdiğiniz zaman adamın deposunu her gittiğinizde deposundan gizlice eşyalar geliyor. Mesela deposunu boşaltıyorsunuz, gidiyorsunuz. Diğer gün de gizlice giriyorsunuz. Tabii onun haberi olmuyor. Deposunda gene eşyalar birikiyor. Sürekli bunları yapabiliyorsunuz. Sürekli her gittiğinizde eşya oluyor. Tabii bazen az oluyor. Bazen çok oluyor. Orası değişiyor. Bu kadın hala burada. Benim başımdan ayrılmaz artık. Merhaba. Sen yaşıyor musun hala? Sessiz geldik diye korkutmuşuz. Bir daha diyor sessiz sessiz yaklaşma diyor. Alalım artık zaten son eşyalar. Materyalle parçalar kalmış. Kitabı da al. Aşağıda ne var? Bakalım.
Şeker. Sanırım şu yatağın orada hap mı vardı, ilaç mı neydi? Adı tam aklıma gelmedi de şimdi gidince alırız onu da. O da takasta bayağı iyi. Bunu yer yok diye alamamıştık. Evet. Neydi bunun adı? Mets. Met. Sanırım hap yapımında kullanılıyor. Ya da şurup mu? Hatırlayamadım. Her şeyi alabilecek kadar yerimiz yeter herhalde. Tahta sorunumuz yok aslında. Çok yer kaplarsa tahtaları artık bırakırız. Şimdiden doldu yer. Bakalım sepette ne varmış? Parça var. Dörtledik mi? Tamam, gerek yok. Zaten elektrik parçasını fazla bir şeye kullanmıyoruz. Diğer parçadan daha çok lazım. Şu tahtayı bırakalım da bileşen alalım ya. Bileşen daha çok lazım. Şekeri alalım. Şeker de 7 oldu bu arada. Yani 1-1 aldık. Onlayacağız neredeyse. Oo, iyi oldu. Yukarıda da bir şeyler vardır. Et var bir tane hatırladım. Buraları aldım mı? Yok. Şeker var, su var, güzel.
Şurayla şurası kaldı. Şurada et vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo, daha şeker çok varmış ha. Neyse artık onu da almayalım. Tahtanın da birini bırakacağız. Maalesef eti almak zorundayız. Şimdi bakalım. Güzel. Yani birazcık materyal, et, parça, karışık bir şeyler bulduk. 16. güne geldik. Fena sayılmaz. Da şu şey birazcık geç oldu. Burayı geliştirmem biraz geç oldu. Bruno gel bakayım. Gerçi bunların şimdi hepsi tired. Hepsi yorgun. Yapacak bir şey yok. Bugün iki kişi yatacak. Hatta Katya sen gelmişsin, kahveni içiyorsun ama sen de bir uyu ya. Bruno gel bakalım. Bu arada et. Fare yakalanmış. Burayı bir geliştirelim artık. Bu arada her bir mermi için bir bileşen istiyor. Sadece 27 tane mermi için 27 tane bileşen lazım. Ki biz daha kapıda yapacağız. Mermiden az yaparız olmazsa. Ya da bu 3 tane ile filtre yaparız. Gece çıktığımızda başka bir yere gideriz. Oradan bileşen alırız. Ya da belki bugün şey de gelebilir. Tüccar. Evet, artık mermi yapabiliyoruz. Güzel. Şimdilik yapmayalım. Bir filtre yapalım.
Öğlene uyanır herhalde Marco. Eti alalım. Etimiz de gene çoğaldı, 6 tane olacak onunla beraber. İlaçlarımız zaten her şey var. Yemeğimiz var. İyiyiz. Derken biri geldi. Kim bu ya? Ha, bunu hatırladım. Bu şu şey. Çok sessiz hareket eden bir kız. Yani koştuğunda falan yaydığı dalgalar çok küçük. Kimse fark etmiyor. Sen yat. Marco sen kapıya git bak. Ya dördüncü kişi bilmiyorum ya. Yani bu kızı aslında istemiyorum. Çünkü bazı yerlerde ses çıkarmak istiyorum. Adamları çekmek için. Bu kızı kullandığım zaman olmuyor. Sizle kalabilir miyim diyor. Ya da 4 kişi, 4 kişi de iyi yani. Ya da başka biri gelebilir ya. Ben bunu no diyeyim. İlerleyen günlerde başkası gelirse onlarla şey yaparız. Başkasını alırım yani. Bu kızdan ziyade bu dövüşle çok sağlam bir çocuk var. Adı Roman. Bir de bir adam var. Yavaş koşuyor ama çantası 17. Marco'nun 15. O adamınki 17. Sen yemek ye. Sen de ye. Hala üzgün Marco. Yani o kadar fazla sürdü ki bu üzgünlüğü. Yeni haberler var mı? Yok. Zaten 2 gün önce bakmışız. Bugün 16. gün. Filtreyi takalım. Günü bitirelim ve farklı bir yere gidelim artık. Garaj da açılmadı ki ya. İnşallah açılmıştır.
Burnu da uyandı. Bak hemen sigara yakacak. Hemen. Hemen yaktı. 3 tane içmiş ya. Bugünün başında 7 tane vardı. Ne kadar çok içiyor. Günü bitirelim. Şimdi gideceğimiz çok az yerler var. Sheltered School. Burası çok tehlikeli olan adamların olduğu bölge. Burayı bitirdik. Lots of weapons diyor. Otel var. Gideceğimiz. Bir de şey var. Bir dakika. Sen uyu. Sen dur. Hı. Kiliseye gidelim. Burada bir tane adam var. O adamı öldürebilirsek burayı komple alırız. Yaşlı adam şimdi gelecek. Takas. Takas için bize laf söyleyecek. Takas yapabiliriz falan filan diyecek ama bilmiyor, ben oğlunu öldüreceğim. Şurada oturuyor oğlu. Yok istemiyorum, takaslık bir şey yok. Takaslık bir şey yok. Merhaba. Ne lan Leona? Sen kimsin ki? Hii. Yalnız bizi bıçakladı.
Üstüne bakalım hemen. Bıçaklaması kötü oldu ya. Çok yakındaydım. Ondan öyle oldu. Şimdi burada çok güzel şeyler var. Hepsi üzülüyor. Nasıl bir şey yok ya? Sıradaki biz miyiz diyor. Bu arada buzdolabında da hiçbir şey yokmuş yani. Boşuna heyecan yaptık. Oo, kask bulmamız çok iyi oldu. Bir de medikal eşyalar bulursak iyi olur. Şuraya bir bakalım. Patrick don't leave me. Maalesef Patrick gitti. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Aşağıda da buzdolabı varmış yalnız. Bu buzdolabında iyi eşyalar olursa mecbur bırakmak zorundayım. Parçalı şeyi. Bileşeni. İki et var. Ha. Küreği burada bırakalım. Zaten geri geleceğiz buraya. Küreklik bir işimiz var. Eti alalım. Başka? Başka da bir şey yok. Tamam, geri dönebiliriz. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Burası zaten buraya çıkıyor. Orayı açtık. İyi şeyler bulduk. Bayağı iyi. Kusura bakmayın ya. Öldürdüm ama. Adam nerede bu arada? Adam da mı aşağıda? Yoksa adam kaçtı gitti mi? Adam gitmiş herhalde.
Burada ne vardı? Tahta. Tam gerek yok. Eve dönelim. Şimdi Marco depresyona girerse kötü olacak. Zaten üzgündü. Bir de adam öldürdük. Evet, 17. gündeyiz. Söylenmeye başladı bile. Gece herhangi bir problem olmamış. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.